Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde her şey değişecek. Orhun, Hira'nın masum olduğunu en sonunda öğrendi. Bundan sonra sadece Orhun pişmanlıklarıyla kalacak. Ona yaptığı kötülükler yüzünden kendini affetmeyecek. Hira uzun bir süre Orhun ile güven sorunu yaşayacak. Çünkü Orhun'un yaptıkları Hira'nın güvenini zedelemişti. Son olarak da Orhun yaptıklarını telafi etmek isteyecek. Bunun için Hira'ya sürprizler hazırlayacak ve onun mutlu olması için çabalayacak. Peki sizce Hira Orhun'a bir daha güvenecek mi? Esaret dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.